Fark ediyor, al git ha.
Canı sağ olsun, al götür.
Yok gitme.
Abi yok. Bak ben orada 1400 liraya almadım. Ben aynı şey ya. Aynı
Bana göre kalma.
Evet,
Her milyar şahsi yazda hile menüz dolu. Bu yan 600 niye 500?
1500 bunlar.
Konuşma 4600. 4600. Vallahi beni 50 lira arada. 600 bunlar 500. Ha.
Vallahi bu sene bayram hoş gitti. Ben çok razıyım. O Allahu Teala devletimizden de razı olsun. Ben yani bu başımızdaki olan adamı severim. Allah rızası için. Böyle bir adam da görmemişim. Yani yağcılık da yapmıyorum. Allah razı olsun, millet huzurludur. Millet güzel bayram geçiriyor. Şükür Allah'a diyorum. Bayramın üçüncü gününü de satıyoruz. Mal tükenmiş maşallah, mal kalmamış yani. Aşağı yukarı 130-140 tane sattım yani. Allah bin bereket versin. Yani 1900'den tut 1300-1200'e kadar çepiş sattık yani. Teke de 2300-2200 falan sattık.
Üçüncü gün biraz daha ucuz oluyor. Biraz daha ekonomik düşen taraf, biraz daha bizim cebimize yatkın geliyor. Onun için üçüncü güne bıraktık abi. Ya şu anda 1350, 1400 gibi, 1500 gibi hayvanlar burada var. Biz kendi kurbanımızı 1400'den almıştık. Tabii kesip kurbanımızı eda edeceğiz abicim.
3 tane aldık, pazarlık yaptık. Fiyatlar güzel, gayet güzel. Geçen seneye göre çok çok güzel. Büyük sığır bu sene pahalı gibi geldi bana. Yani büyük sığıra göre çepiş çok uyumlu geldi, uygun geldi.
3 tane aldık. 4600 lira para verdik. İyiydi yani, Allah kabul etsin. Yani sıkı pazarlık yapmak zorundayız. Ekonomik şartları görüyorsunuz. Yapmak zorundayız. Allah kabul etsin. Ancak bunu yetiştirebildik. Dün de büyükbaş kestik. Ancak bu yine kaldı. Bugün de bunları keseceğiz nasip olursa.